Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, gördüğünüz üzere kuşlarımıza güzel bir mama yapıyoruz ve bir mama karşılaştırması olacak. Bu sizin uzun süredir beklediğiniz. E, nasıl bir mama karşılaştırması? Öncelikle ondan bir bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi e, ben bir de hazır bir tane daha mama aldım. E, çeşidi bollaştırmak adına. Açıkçası normalde kullanmayacağım bir mama. Hobinin maması. E, ama hani bizim abi dene dedi. E, normalde ben geçeceksem mesela atıyorum Verselega'ya geçerim, C D'ye geçerim ama hobinin maması bir dene bakalım dedi. E, koydum arkadaşlar şuraya. Bu da bizim kurtlu mama. Bu mu kurtluydu, o mu kurtluydu? Biri kurtlu ama vallahi hiç bilmiyorum ya. İşte bir tanesi hobinin, bir tanesi bizim kurtlu mama. Hazır olarak aldık. Sonra ben dedim ya devam etmem ben mamaya diye. Onu bitirmeye çalışıyorum. Zararlı değil ama hani kuru kurt olması için de hani açıkçası hoşuma gitmemişti. Ee, hani ben canlı kurt verme taraftarıyım. Hani kurutulmuş kurtu pek yemediler o yüzden. Yani yoksa kötü olduğundan değil. O mama da gayet güzel. Şimdi arkadaşlar içine yaklaşık eğer tek tek sayacak olursak belki de yüze yakın. Ee, ama hani tek tek e, sayamayacağımız için e, ben kabataslak bir sayım gerçekleştireceğim size. üç çeşit hazır mama diyelim. Çünkü Lil Mix'i en sona ekliyorum kıvamını aldırabilmek adına. E, iki tane böyle hazır mamam var. iki. Bir tane e, sıvı vitaminim var. Bir tane karaciğer koruyucum var. Ne etti arkadaşlar? iki, üç, dört, beş probiyotik, altı şuradaki toz vitaminim, yedi bira mayası, sekiz optibirit, dokuz e, yulaf, on kuş toprağı, on bir kuş tohumu, on iki giritli kum e, ve güvercin kumu, on üç etti. E, kuş kömürü var arkadaşlar içinde ayrıyetten, e, on dört etti. Bir tane burada karaciğer koruyucum var ayrıyetten, on beş etti. İçine e, çimlendirmemden katacağım. E, on altı etti. Yumurta katacağım. on yedi, kabak, havuç, on sekiz pancar, on dokuz arkadaşlar. E, bir de oradaki yeşilliklerden katacağım. Maydanoz, dereotu falan. Hadi yirmi. E, teferruatına gelecek olursak da e, burada bayağı bir tohum var. Yani bunun şimdi detayına pek giremeyeceğiz gibi duruyor. Bu Verselega'nın tohumu. E, içinde belki de on çeşit falan, on on beş çeşit tohum vardır. yirmi e, malzemeli, yani biz kaba taslak diyelim. Zaten Lil Mix'in içeriği de oldukça zengin. Teker teker ayrıştıramayız. Kaba taslak şöyle diyebiliriz. yirmi çeşit, hadi de Grokmin katacağız. yirmi çeşit mamaya karşı yaklaşık beş, e, yani yirmi çeşit malzemeli mamaya beş çeşit malzemeli mama. Nasıl olur? E, şimdi ben iki tane ayrı mama hazırlamayacağım. Size sadece iki tane liste vereceğim. Bunları zaten anlattım. E, çünkü iki tane mama hazırlayacaksak bizimkine diğer e, hazırladığımız mamayı da vermek zorunda kalırız. Ziyan etmemek adına e, o mamayı hazırlamadan doğrudan size örnekleriyle anlatacağım. E, ne malzemeler koyuyorsunuz içine, basit bir mamayı nasıl yapıyorsunuz ondan bahsedeceğim. E, öncelikle ben bunu bir karıştırayım. Burada dediğim gibi yirmi çeşit. Bakın hani bu tempo şey Green Tempo'nun e, Neydi ya markası? Tempo markalı Green Flight mi ne öyle bir şey. Hani e, toz vitamini almıştık ya o. E, şuradaki pembeli olan görüyor musunuz bilmiyorum. Pembeli olan e, Depovit'in Vitamin. E, bu Depo vitamin miydi? Depovit Amin e, diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Pembe renkli. Bir de karaciğer koruyucusu Hepaktiv. E, bunların üçü burada sıvı şekilde görüyorsunuz. E, bir de bunun içine en son e, soğuk sıkım yağ ekliyorum arkadaşlar. Bakın içinde bir ton malzeme oluyor. Yani bu çeşitliliği siz sebzelerle meyvelerle de arttırabilirsiniz. E, bunlara yavaş yavaş dediğim gibi çeşitlilik ekleyebilirsiniz. Ama evde beş tane yapacağınız mamayla farkını da sizlere anlatacağım. Önce şunu bir karıştıralım bekletmeden. Evet, tamamdır arkadaşlar karıştırma işlemimiz. Şu an e, nemli değil, nemi yok. Genel anlamda bir karışım oluştu sadece. E, çok hani öyle aşırı bir nem var diyemem. Ufak ufak topaklanmalar kaldı. Bunları kaşığın tersiyle eziyorsunuz. Zaten buralarda yapışmış. E, içinde dediğim gibi yaklaşık yirmi yirmi beş tane belki de daha fazla e, ürünümüz var. E, Nilmix'i dediğim gibi en son ekliyorum. Sebebi de şudur. Arkadaşlar nemli ürünlerimi bunun ardından hemen ekleyeceğim için nem oranı, oranını tam ayarlayamazsam hemen Nilmix devreye giriyor. En son Nilmix'e noktayı koyuyorum. Ha, isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. E, öncelikle nemli ürünleri koyarsınız. Üzerine bunlardan e, mesela ilk olarak tohumları eklersiniz. Toprağı eklersiniz. En son e, kuru mamaları eklersiniz. O zaman e, daha hani kıvam ayarlanabiliyor rahat bir şekilde. Sizlere tavsiyem budur. Şimdi bir de e, ben hemen videonun yan tarafında sizlere e, bununla buna karşılık olarak yaptığınız diğer mamadan bahsedeceğim. Arkadaşlar bunun içinde neler vardı? Multivitamin var. Öncelikle karaciğer koruyucumuz var. Hem de iki çeşit. Özellikle bu e, Refarm'ın ürünü acayip derecede, zaten hani bir kilograma bir gram diyor. Yani çok çok etkili bir ürün. Acayip derecede ağır kokuyor. E, benim cidden midemi bulandırdı diyebilirim. Bana bayağı bir ağır geldi bu koku. Zaten bu kokulara karşı ben çok hassasım. Ee, ve hani ciddi manada mide bulandırıcı bir koku. Umarım kuşlar çok etkilenmez. Ve ağır geliyor. Yani mamaya gerçekten bir gramı bile tam anlamıyla yetiyor bir kilogramlık mamaya. Bu şekilde e, A ve K e, karaciğer koruyucusu da aynı şekilde var. Dediğim gibi vitaminlerini barındıran toz. E, Green e, Flight denilen bir multivitamin var aynı zamanda. E, yulafı var. Sağlık tohumu kondisyon için var. Kuş toprağı var. Sindirim için aynı şekilde kumu var. Yani arkadaşlar içinde arayıp da bulamayacağınız hiçbir şey yok. Opti Breed'ine kadar her şeyi var. Ee, peki bunun yanında diğer mamayı hemen bir karşılaştıralım. Diğer mamanın içinde de arkadaşlar ben size şimdi liste olarak yan tarafına koyacağım hemen videonun. Ee, içinde o, o sırada kuşları da göstereyim. İçinde ne var arkadaşlar? Ne koyuyorsunuz? Bir yumurta. Yumurtayı koyuyorsunuz. Önce çatalla eziyorsunuz, rendeliyorsunuz. Nasıl yapıyorsanız artık.
Bir güzel onu e, koyuyorsunuz. İçine kenarda çat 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 havucu rendeliyorsunuz. Havucun suyunu sıkıyorsunuz. Hemen yumurtanın yanına. Fakat onu hemen yanına koyunca hemen hop o bir lapa oluyor. Sonra kıvamını tutturamadım. Arkadaşlar yumurtayla herhangi bir şekilde sıvı bir şey karıştırmayın. Yani o suyu nemli dahi olsa karıştırmayın. Önce nemi alın güzelce, ondan sonra yumurtayı en son ekleyin. Ben neden şu anda bu mamamın içine yumurta eklemiyorum? Kıvamını tutturmak için. Bir de e, sırf kıvam artsın diye ya da kıvamı tam anlamıyla tutsun diye yumurtayı fazlalaştırmayın. Fazla protein yüklemek e, kuşlara evet hani protein iyidir ama fazlası da arkadaşlar tüy dökümüne yol açar yavrularda. E, kanat uçlarını patlatır. E, bilginiz olsun. Onun dışında ne ekliyorsunuz arkadaşlar? E, bebek bisküvisi, bebe bisküvisi olarak geçiyor. Cici bebe ekliyorsunuz. Cici bebeği ben bir zamana kadar evet katıyordum. E, neden? Bazen el besleme mamalarına katıyordum. Sebebi de şu. Arkadaşlar kıvam alsın istiyordum. E, ama hani zararlı diyen var, zararsız diyen var. Ben nötrüm. Evet şekerli bir gıda. Şekerli olmasından ötürü zararlı olabilir mi? Evet ihtimali var. Fakat e, net kanıtlanmış bir şey olarak görebilir miyiz? Bilmiyorum hani ama bence e, şüphede kaldığım için vermiyorum artık. Siz de hani verilmemesi taraftarıyım açıkçası. Çok da nötr değilim ama verilmemesi taraftarıyım. Eğer koyuyorsanız bence onun yerine e, galeta unu, mısır unu, pirinç unu koyulabilir nemini alabilmek için. Ki bunları da koyuyorsunuzdur. Mısır unu koyuyorsunuz, galeta unu koyuyorsunuz, pirinç unu koyuyorsunuz. E, bu tarz şeyleri içine koyuyorsunuz ve ne kadar oluyor arkadaşlar? Maksimum sizin yap- yaptığınız mamanın çeşitliliğini hemen araştıralım. bir. Yumurta. iki. Havuç. Hadi üç. Pancar. dört arkadaşlar e, galeta unu. beş. Mısır unu. altı. E, pirinç unu. yedi. E, ne katıyorsunuz başka? Galeta unu saymadıysak yedi de galeta unu arkadaşlar. Yani e, galetayı katıyorsunuz güzelce. Bazılarınız etimek katıyor falan. E, bunları katıyorsunuz ve ortaya yani maksimum yedi e, sekiz çeşitlik bir mama çıkıyor. Bu mama da emin olun kuşlarınıza yirmi yirmi beş belki de otuz kırk elli çeşitlik mama kadar etki etmez. Tabii ki de etmez. Ha dersiniz ki evet saygı duyarım. Ben senelerdir bu üretim yap-, üretim yaparım. Ben senelerdir bu mamayı kullanırım dersiniz, sizi çok iyi anlarım. Ama arkadaşlar bir yerden sonra da gerçekten kuşlarda kalite istiyorsanız, gerçekten e, yaptığınız işin hakkını vermek istiyorsanız bence bu tarz e, ürünlere geçmeniz gerekiyor. Evet kendinizi çok zorlamayın. Mesela e, benim o dediğim ağır gelen bir kilograma bir gram atılacak Refarm'ın ürünü A ve K vitaminleri barındıran mesela karaciğer koruyucu falan filan. O yirmi lira. yüz gramı yirmi lira. Alın abi yüz gramlık. Çok yeter yani çok uzun süre yeter. bir kilogram mama yapmazsın. Çay kaşığının ucuyla atarsın. Seni var ya hani belki de senelerce götürür. Ee, birkaç takımlık kuşa, beş takımlık, on takımlık kuşlarınız varsa sizi senelerce götürür. bir kilogramlık mama yapmazsınız. Ben mesela bir kilogram bile yapmıyorum bu kadar kuşa. Çünkü yetiyor, fazlasıyla yetiyor. Salmaya bile en fazla koyduğum yer salma. Ona da bir tane şu güveç kabı ağzına kadar dolduruyorum. Onda bile kaldığı oluyor.
Yani e, hiçbir şekilde size fazla fazla şey yapmaz. E, hani maliyetli olmaz bu tarz şeyler. En basitinden ne aldık? Vitamin aldık. Vitamin Tempo Flight, e, Tempo'nun Green Flight adlı e, o yeşil tozunu alabilirsiniz. O da mesela suda da kullanılıyor. Onu alırsınız arkadaşlar. Hani düşük bütçeli olsun istiyorsanız ya da onun multivitaminleri var. Tempo markasının, Depovit'in, e, hani bu şekilde tozları var. Minik bölünmüşleri, probiyotikleri var. Alın kullanın. Zaten e, Probiotic World'ün de yüz cc'lik olanı da var. Alın kullanın. En azından dediğim gibi kuşlarınızda e, dersiniz ki içiniz rahat olur. Evet, ben kaliteli bakıyorum. Hobimi güzel bir şekilde icra ediyorum diye içiniz rahat olur. E, o da hani en azından kuş size yavru verirken kendinizde bir suçluluk hissetmeyin. Ya benim en büyük düşündüğüm şey de budur. Karşı tarafımda kuş bana güzelce yavru verecek. Bu arada e, ben her sabah mama yapmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, akşama topluyorum, tekrar tazesini veriyorum. O tekrar bir gün dönüyor. Akşamına tekrar alıyorum ya da akşam veriyorum, tekrar öteki akşam alıyorum falan. Böyle böyle değiştiriyorum, bilginiz olsun. Ee, en azından hani ben şöyle düşünüyorum. Karşımdaki kuş emek veriyor, yavrusunu büyütüyor, yeme düşürüyor. Ben o yavrudan bir kazanç elde ediyorsam bu kuşa iyi bakmak zorundayım. Yani benim e, zorundalık hissettiğim budur. Şimdi isterseniz hemen mamamızı bir tamamlayalım. E, çok da fazla bekletmeden, çünkü servis de edeceğiz daha. Evet arkadaşlar, mamamız son haliyle aynen böyle Nilmix de içinde. Bütün malzemeleri içinde, yağı falan her şey içinde görüyorsunuz. Çimlendirmelerimiz, yeşilliğimiz, pancarımız, havucumuz, kabağımız hepsi içinde, yumurtamız da dahil olmak üzere. Oldukça da nemli bir kıvamda, elimde de kalıyor zaten. Ee, şu an ben yavaştan vermeye başladım kuşlara. Bakın çimlendirmeleri görüyor musunuz? Sağlık tohumlarını. Bir bu mamaya bakın. Evet, belki yani herkes bu kadar çeşitli yapamaz, herkes bu kadar malzeme katamaz. Belli başlı bütçe olayları, bazı ürünlerin mesela Tempo'nun bölünmüşü yok. Hani e, otuz beş kırk lira civarında bir ürün. E, ne bileyim hani onun bölünmüşünü belki alamazsınız ama tek onu kullanırsınız vitamin olarak, toz vitamin. Suyuna da sıvı vitamin kullanırsınız. Mesela sizin kuşlarınız için bir çeşitlilik olmuş olur. E, mamanızın içine sebzeleri mesela çeşitlendirebilirsiniz. Sağlık tohumu, kuş toprağı olsun. E, onun dışında e, kattığım çoğu şeyi katabilirsiniz aslında. Hani engel değil. E, A ve K vitamini olsun, hepsini katabilirsiniz. Hani problem olmaz. Ama onun dışında geri kalanlardan evet, bazı ürünleri kullanamama şansınız, ihtimaliniz var. Ee, şimdi bu mamamız böyle. Ben dağıtıyorum yavaştan. Dağıttıktan sonra kuşların nasıl yediklerine e, size bir dikkat edersiniz. Bu da bizim Grogniv. E, Grogniv'de arkadaşlar çok pahalı bir ürün. Bunun da aynı tilosin tartarat gibi kilogramı e, yani bir yedi yüz sekiz yüz lira var. Tilosin tartarat da bir bin lira civarında falan. Hani gerçekten çok yüksek meblağlı ürünler. Ee, ben mesela hani ayarladım bakalım. Şimdi bu şekilde üzerlerine serpiştirip kullanıyorum. Genel anlamda ziyan olmasın diye mamaya kullanmıyorum. Doğrudan bunu yemiş oluyorlar. Ee, üstüne az bir şey karıştırıyorum. Şimdi bakalım bir de bunu verelim. Ee, bir de nasıl yediklerine bakalım mamayı. Evet arkadaşlar, biraz mamayı vermek uzun sürdü açıkçası. Suları falan da verdim. Şöyle nasıl yediklerini hemen göstereyim. Maşallah. Şöyle.
Şöyle bütün kuşlarımız gayet güzel yiyorlar. Çok şükür Allah'a. Yani akşam vermeme rağmen yiyorlar. Normalde sabah erken saatlerde mama verilmesi gerekli. Ama bugün böyle kaldı. Görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde yiyorlar. Salma da öyle gömüldü. Ee, yuvalıkları çok kısa gösterebilirim. Şöyle dişimiz hem çıkmış olur. Maşallah bebeklerimiz böyle. Burada bir yumurtalar takımımız var. Devam gelecek inşallah yumurtaların. Ee, onun dışında şu arkaya bir dönebilirim. Anneler, anneyle baba çıkmışken hazır. Evet, bebeklerimiz burada maşallah şu an büyüyorlar. Kırmızı gözlerimiz sağ salim yeme düşerler inşallah. Ee, aynı zamanda burada şöyle iki tane rainbow'um var. Büyüme aşamasında. Diğerini beklemekteyim. Güzel güzel kursaklar kıpkırmızı olacak inşallah. Ee, bu mamadan sonra gerçekten içerik çok güzel oldu. Üstüne Grogniv de serpiştirdim. Grogniv bu arada bitmek üzere. Devamını alır mıyım bilmiyorum. Şu an için Grogniv'siz de idare edebiliriz diye düşünüyorum. Sonuçta e, onunla değil e, ne bileyim Tavidin Tartarat'la yaptık. E, Kombi Mix'le yaptık. Kürü bu sadece ek katkıydı. Bu tek başına zaten kür malzemesi olamaz. Evet, annemiz besleyecek nasipse bunları. Bir tane yavrumuz var, o da çıkacak. Sonrasında altı tane kırmızı gözümüz nasipse arkadaşlar <laughs> gelmiş olacak. Ee, şu an altıda beş ilerliyoruz. Bir tanesi çıkmak üzere. Gayet güzel yediklerini görebiliyorsunuzdur. Bakın bu e, tüy tımarı yaptığımız dişimiz. Burada anacımızı bir çıkartalım. Maşallah. Burada da bebekler var. beş tane. Yakında inşallah bütün yuvalıklarımız da olacak. Ee, ve son olarak burayı da gösterip videomuzu kapatalım. Evet, burada da dört tane, pardon beş tane yumurtamız var. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım arkadaşlar mama karşılaştırmamızı beğenmişsinizdir. Dediğim gibi çeşitli olan mama her daim iyi olan mamadır. Her daim e, zengin olan mamadır. Zengin olan mama da her daim kuşlarda olumlu etki oluşturur. E, öncelik arkadaşlar bakım, bakım, bakım. Daha sonrasında diğer faktörleri sıraladığınızda hepsi bir bütün içerisinde zincirleme e, içerisinde devamını getirir. Olumlu durumu oluşturur arkadaşlar. İnşallah e, yani hepiniz bu duruma doğru yol alırsınız. Tek bir mama, tek bir e, etken hiçbir zaman, yani ben sadece ortamı ayarladım oldu ya da ben sadece mamayı yaptım oldu gibisinden saçma sapan düşüncelere kesinlikle kapılmayın. E, sadece mamayla bu iş yürümez. E, bunun dışında düzenli e, bakım da şart. E, yeri gelen ortam da şart. Güzel bir ortam. Isısı, nemi, her şeyi e, içinde olmalı arkadaşlar. Ondan sonra zaten dediğim gibi güzel güzel sonuçlar alırsınız inşallah. Evet, bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz like atıp bu emeğe karşılık lütfen artık <laughs> like atıp abone olmayı unutmayın abone değilseniz de. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.